Şöyle. Kaydolmak istiyorsunuz. Tamam, teşekkür ediyoruz. Kıdemli gençler olarak doğru, doğru yerdesiniz. Sizi üniversiteyle tanıştıracağız. Gerekli e, Bugün İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü önünde hain teröristler tarafından gerçekleştirilen saldırıyı nefretle kınıyorum. Yaralı kahramanlarımıza Rabbimden acil şifalar diliyorum. Bugün Yaşlılar Günü, ileri yaş almışlar günü, kıdemli gençlerin günü. Onlar birer hazine, birer kütüphane. Bunu biliyoruz. Bunların kaybı büyük bir bilgi hazinesinin kaybı gibi. Yaşarken bunların değerini bilmemiz lazım. Yaşlarımıza, büyüklerimize, yaş almış aksaçlı ninelerimize, dedelerimize Allah uzun ömürler versin diyorum. Allah sağlık sıhhat versin diyorum. Günleri kutlu olsun diyorum. Bugünün de anlamlı bir şekilde kutlanması bize de yakışırdı. Günlerimizi mış gibi usulen yapmamamız lazım. Samimi olup sahada o günü, o güne uygun etkinlikler yapmamız lazım. Biz büyükler arkamızdan gelen gençlere ve küçüklere örnek olmamız lazım. Onlar bizlerden daha zeki. Gözlerimizden, hal ve hareketlerimizden samimiyetimizi anlayabiliyorlar. Ondan dolayı biz bu tip günleri anma günlerinde sahaya dokunan, sahaya düzelten, günün anlamına yaşayan, yaşaması için temelinde bulunduğumuz kişilerin yaşam standartlarını yükseltmek için mevcut durum iyi ise daha iyiye ulaşmak için bu tip anlamlı çalışmalar yapmamız lazım. Bu tip çalışmalar devletimizin, hükümetimizin misyon ve vizyonunda bulunmakta. Bunu nasıl adlandırıyoruz? Üniversite, kamu işbirliği. Üniversite, özel sektör, kamu işbirliği. Üniversite, kamu, özel sektör, sivil toplum işbirliği ve şehir işbirliği. İşte burada şu andaki uygulama aynı zamanda hükümet devlet politikamızın somut bir uygulaması. Elle tutulabilir, gözle görülebilir bir uygulaması. Hakikat bu. Üniversite, kamu kurumları ve şehir işbirliği.
Buradan kazan, kazan, kazan olacak. Herkes kazanacak. Kaybeden yok.
TÜİK verileri incelendiğinde ilimizde ileri yaşa sahip nüfus oranımız Türkiye ortalamasının iki katı seviyesindedir. Ayrıca evlerinde en az bir yaşlı birey bulunan hane oranı Türkiye genelinde yüzde yirmi dört iken Sinop ilimizde yüzde otuz dokuz nokta yedi olarak kaydedilmiştir. Bununla birlikte evlerinde yalnız yaşayan ileri yaşlı bireylere bakıldığında Türkiye genelinde ortalama nüfusun yüzde altı nokta ikisi iken bu oran ilimizde yüzde on ikidir. Bu çerçevede şehrimizin büyüklerinin yaşam kalitesini arttırmak, onların tecrübelerini, deneyimlerini genç kuşaklara aktarımlarını sağlarken ileri yaş yaşam becerilerini geliştirmeyi ve daha kaliteli bir yaşam sürdürmelerini hedeflediğimiz üçüncü Yaş Üniversitesi projesini bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü'nde bu anlamlı projenin açılışını gerçekleştirmek bizleri ayrıca mutlu etmektedir. Bu vesileyle bizleri sevgi, merhamet ve sabırla bugünlere getiren saygıdeğer büyüklerimizin Yaşlar Günü'nü kutluyor, kendilerine sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler diliyorum. Üçüncü Yaş Üniversitesi projesi toplam altı modül ve bu modüllere bağlı altı dersten eğitim içeriğinden oluşmaktadır. Üçüncü Yaş Üniversitesi projesine ilimizde oluşturduğumuz dört standart, yani dört merkezden yüzce başvurularını alacağız. Eğitimlerimiz yirmi dört Ekim tarihi itibariyle haftanın iki günü, Salı ve Perşembe günleri olmak üzere üniversitemizin kampüslerinde ve daha sonra ilan edeceğimiz şehir merkezinde bulunan diğer birimlerde başlayacaktır. Belirlenen ders programı çerçevesinde belirli lokasyonlardan alacağımız katılımcılarımız, yani biz, e, ileri yaştaki büyüklerimizi şehrimizin, şehrimizde oluşturduğumuz belli duraklardan otobüslerimizle alacağız, kampüsümüz, kampüsümüze ulaştırmış olacağız. Belirli lokasyonlardan alacağız ve üniversite, üniversitemize ulaşımlarını sağlayacağız. Bu proje ile birlikte verilecek eğitimler sadece büyüklerimizin değil, hepimizin kazancı. Yani kentimizin, bütün kentimizin kazancı olacaktır.
Kronik hastalığınız var mı? Hastalığınız var mı? Kalp, kalp, karaciğer. Çalışmıyor mu? Evet.
Hocam tamam. Ee, İl müdürlerimizden alabiliriz.